Niye burada mühürlüyorsunuz?
Mühürü içine koymuşsun. Dışına çıkması gerekiyor.
Vallahi ben çektim, bilemiyorum artık.
Çekin çekin çekin.
Önce de çekelim.
Mühürü çıkardık.
Ya mührünü alsana ya.
Yeniden mühürledik.
Mührünü alsana.
Önce mühür istiyorlarmış.
Yazacağız falan diyenler var. Kesinlikle açmıyoruz. Torbaları falan açmayın ha kesinlikle.
İmha edeceğim, imha edeceğim. Buraya hiç getirmedim.
Torbalarınız açık. Fotoğrafını çekiyorum.
Kullanmadım.
Videoya da alıyorum. Mühürsüz.
Yok abi dur ya.
Açık.
Dur abi dur, ne yapıyorsun?
Dur, niye durayım?
Ya dur ya.
Dur.
Niye açıyorsunuz torbaları?
Torbalar niye açıyorsun?
Ben şeyleri yerleştiriyorum ama dur abi çekme.
Neyi yerleştiriyorsun? Niye çekmeyeyim canım?
Ya mühür burada vuracağım ben.
Mühür
Orada şey oldu.
Orada vurulması, vurulmuş gelmesi
vurulmuş gelmesi.
Ya mühürlü bakın, mühürlü bakın.
Öbürü mühürsüz ama diğeri açık. Diğeri açık.
Şimdi ben mühür cebimde vuracağım. Orada bir tartışma oldu. Oradan dolayı ben kaçtım.
böyle açamazsınız ki yani. Böyle açmak doğru değil.
Ya mühürler.
Yani siz bunu ancak başkanla birlikte açabilirsiniz buradaki.
Ben başkanım zaten.
Hayır hayır, şöyle diyorum. Yüksek Seçim Kurulu'ndaki başkan.
Ben bir şey eksik olan fazla dışına kalanları ekledim zarfları koymak için.
Burada da mühürsüz, ağzı bağlanmamışı.
Bir tane mühür var değil mi? Bir tane var.
Bu da mühürsüz. Onun da mühürü yok değil mi? Mühürsüz sandık olur mu ya? Evet.